Herkese merhaba arkadaşlar. ENA'dan bahsetmek istiyorum. Dün hazırlamış olduğum short videoda ENA'nın haftalık grafiğini değerlendirmiştim. Şu an için zamanı küçülttüm ve 4 saatlikte değerlendiriyorum. Gördüğünüz gibi düşen bir trendi var ve o trendinin üzerine atması gerekiyor yükselişin devamlılığı için. Bizim için gerekli olan nedir arkadaşlar? Yükselen dipler ve yükselen tepeler yapmış olması. Bakın şu bölgede 0.40'lı bölgelerde son dibini yaptı ve ondan sonra şu an 0.43 seviyelerinde yükselen bir dip yapmış oldu. Bizim için gerekli olan ne? Son tepesi yani 0.50 seviyesinin üzerine çıkmış olması. Şu an düşen trendiyle minik bir destek bölgemiz var. Şu an direnç olarak çalışıyor. O bölgenin üzerine atması, düşen trendle bizim yığılma dediğimiz bölgenin kesişiyor olması gerçekten çok pozitif. O bölgenin üzerine atmasıyla birlikte 0.50 seviyesi ilk direnç bölgesi. Onun üzerinde de 4 saat kapanışlar gördüğümüz andan itibaren 0.54 seviyeler test edilebilir. Destek seviyesi de dediğim gibi 0.40 seviyeleri gerçekten çok güvenli ve güzel bir alım fırsatı verebilir. Takipte kalın. Görüşmek üzere.